Birader ben senin kadar sıfıra sıfır, elde var sıfır bir tane daha adam görmedim ya. Hani lan bu sefer kazanıyorduk? Ha gene hep yek, gene hep yek.
Şimdi biraderim, orada ölülerin arkasından muhabbet yaptık ya. İşte orada bir cenabetlik oldu.
Siktir lan, senden büyük cenabet mi var? Göt. Puh.
İttir. Alttan ittir.
Eksik olma Necmi Baba.
Ne demek evladım, her zaman bekleriz. Hadi selametle.
Sağ olasın. Hadi. Fakirler.
Amına kodumun zenginleri.
Yürü.
Ha geliyor, geliyor.
Ah! Baba! Babacığım!
Selamünaleyküm Necmi amcacığım, hayırlı işler olsun.
Hayırlı işlerin olsun.
Saygılar bizden, estağfurullah.
Ne istiyorsunuz lan? Hayvan eti yemişler. Ne istiyorsunuz?
Dikkatli izle.
Tamam.
Selamünaleyküm Necmi amcacığım, öpeyim.
Git, git. Gidin lan. Dükkanın bereketini kaçırmayın. Hadi gidin.
Allah'ını seversen bak şakalara bak. <laughs> Bereket falan diyor ya. Necmi amca çok komik adamsın ha.
Ne şakası be? 50 yaşıma geldim daha sizin gibi iki tane ziyanlık görmedim. Sen neredesin lan? Hani bugün anana yardım edecektin?
He? He? Benim baba çok mühim bir işim çıktı, o yüzden uğrayamadım validenin yanına.
Lan benim hatırladığım en son 20 sene önce eve iki tane ekmek götürdüydün. Ondan başka işin oldu mu senin?
Şeye gitti bu Necmi amca.
Ben şeye gitmedim mi baba?
Neye gitti? Neye? Neye?
Bak şimdi ne yapıyor, hareketleri görüyor musun?
Bak şimdi.
Allah'ını seversen. Necmi amca çok komik adamsın. Nasıl yüzün ciddiye bak. Ne yapıyor?
Baba hiç gülmez öyle şeylere.
Ha çok komik adamsın ha. Ne yapalım be Necmi amca? Kanımız kaynıyor, genciz.
Kafanızı siktiklerimi.
Ha?
Ulan 30 yaşına geldiniz hala bir baltaya sap olamadınız. Bırakma. Sap olamadınız, sap sap.
Ama Necmi amca şimdi bak öyle değil mi? Saplık konusunda birinciliği kimseye vermiyoruz değil mi Allah'ını seversen?
Vallahi böyleyiz ama.
Şerefsizler.
Efendim?
<clears throat> Neyse baba ya, bu tatsız konuları vallahi bir kenara bırakalım artık. Biz sana esas ne söylemeye geldik, sen bize hep laf dolandırıyorsun.
Tabii. Hiç.
Bir türlü konuşturtmadın bak. Biz pazartesi gününden itibaren çalışmaya başlıyoruz baba.
Tamam. Aa, ya.
Peki nerede çalışmaya başlıyoruz?
Nerede çalışıyoruz?
Nerede? Burada baba, senin yanında.
Evet.
Burada.
Evet.
Benim yanımda.
Evet.
Aynen tabii ki de.
Ulan sizi 23 Nisan'da başbakanlık koltuğuna oturtsalar 10 dakikalığına memleketin içine sıçarsınız be. Vatan hainleri.
Aa, hayır Necmi amcacığım, biz akıllandık be. Vallahi geçen gün cuma namazına bile gittik yeminle. Sen de bir şey söylesene güzel kardeşim.
Babacığım, Haklısın. İş yok, güç yok. İpsiz sapsız dolanıyoruz. Fikret gittikten sonra sen de yalnız kaldın baba.
Adını anma o şerefsizin, anma.
Babacığım, hem sana yardım ederiz. Hem bir mesleğimiz olur. Bir altın bileziğimiz olur baba. Kim bilir, belki bu sefer dikiş tuturuz. Belki evlenip yuva bile kurabiliriz.
Oo, ondan sonra sabahlara kadar gerdek pompa Necmi amca.
Ay nasıl gene pompa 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 bebek pati uf of böyle de böyle at havaya tut, at havaya tut, al duvara çarp, al duvara çarp, al duvara çarp.
Oh oh Ayşe Fatma, Çatla patla, o o green green pompa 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 pompa.
Pompa?
Ha, lastikle tamir ederiz diye söyledi Gürkan.
Aa, havada basarız.
İyi. Ama çıraklıktan başlayacaksınız.
Tabii ki de babacığım.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Hadi pazartesi günü gelin başlayın. Hayırlı olsun.
Ay kral adamsın.
Aa kardeşim benim.
Ay, hadi hayırlı olsun kardeşim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi kardeşim benim, hayırlı olsun.
Sağ olasın.
O zaman biz...
Sağ ol.
Ay laf arasında bak nasıl o küçük şey unutuyordum ya ben.
Küçücük küçücük.
Baba ne diyeceğim ben sana? Şu <clears throat> arabanın anahtarlarını versene baba. Son böyle bir işe başlamadan önce böyle bir tur atalım. Tamam mı? Ondan sonra da pazartesi insan olalım, adam olalım. Normal işe başlayalım bunları artık. Hadi serseriliğimizi atalım.
Cübile hesabı. Küçücük.
Dur içeriden getireyim anahtarları.
As! Harbi mi?
Oğlum sizden değerli mi lan?
Ananı sikeyim Necmi amca.
Babaanneme küfretme lan! Ay!
Ay! Aslan var ya.
Ay!
Koyduk Necmi. Koyduk çocuğu.
Oğlum benim.
Aslanım benim be.
Ay!
Aslanım benim.
Lan!
Amına koduklarımının.